Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Tam mevsimi gelmişken çok lezzetli, tam tutan bir cheesecake tarifim var. Malzemelerinizi hazırlayın, gelin hep beraber yapalım. Malzeme listesini açıklama kısmına ekliyorum. Önce taban için bir çay bardağı fındığı robottan geçirelim. Üzerine iki paket bisküvileri ilave edip un gibi olana kadar çevirelim. üç yemek kaşığı eritilmiş tereyağı veya margarini bisküvilerin üzerine ilave edip karıştıralım. yirmi altı santim kelepçeli kalıbımı alüminyum folyo ile sardım. Bu sefer tabanına yağlı kağıt koymadım. Bisküviler yağlı olduğu için tabanına yapışmıyor. Bisküvileri üzerine yayıp kaşığın tersiyle bastıralım. Ya da bu şekilde spatula yardımıyla da yapabilirsiniz. En az yarım saat buzdolabında bekletelim. Krema için karıştırma kabına oda ısısında beklemiş üç yumurta ile bir buçuk su bardağı toz şekeri yumurtaların rengi beyaz olana kadar karıştıralım. Bu şekilde yaptığım zaman emin olun hiç yumurta kokmuyor. altı yüz gram labne peyniri ilave edelim. Labne peyniriniz sulu ise suyunu süzgeçten süzdürün. Çok peynirli sevmiyorsanız dört yüz gramını peynir, iki yüz gramını süzme yoğurt ile yapabilirsiniz. Bir paket sıvı krema ilave edelim. iki buçuk çorba kaşığı nişasta, buğday ya da mısır nişastası fark etmez. Hangisi varsa evinizde. üç buçuk çorba kaşığı un ilave edelim. Mikser ya da çırpıcı ile biraz karıştıralım. Bir paket şekerli vanilin ilave edip peynir tortusu kalmayacak şekilde tekrar karıştıralım. Yumurtalı karışımı azar azar peynirli karışıma ilave ederek yumurtaları söndürmeden mikserle ya da spatula yardımı ile karıştıralım. Karıştırdıktan sonra içine mavi haşhaş ekledim. Yarım çay bardağı kadar yeterli geldi. Evinizde varsa ekleyin, olmasa da olur. Bakın kıvamı bu şekilde akışkan olacak. Buzluktan çıkarttığımız bisküvili tabana kremamızı her yerine eşit gelecek şekilde ilave edelim. Fırınımızı ayarlayalım. Pişirme süresi fırından fırına değişebilir, onu belirtmek isterim. Şöyle hafif sallayalım, içinde hava kalmasın.
Önceden ısıtılmış fansız ayarda yüz yetmiş derecede fırının alttan ikinci rafında elli beş ila altmış dakika arası üzeri hafif kızarana kadar pişirelim. Tabanına bir kase su koymayı unutmayalım. Piştikten sonra fırının kapağını açıp bir saat dinlendirelim. Cheesecake'imiz dinlendikten sonra üzerine çilekleri ister bütün olarak ister yarım olarak bu şekilde dizelim. İsterseniz bu şekilde başka meyveler kullanarak da yapabilirsiniz. Ama en güzeli bence çileklisi. Tamamen tercih sizin. Sos dökmeden bu şekilde bile tüketilebilir. Üzerinin sosu için iki su bardağı kaynamış suyun içine bir paket çilek jelini ilave edip karıştırdım. Soğuması için on dakika oda ısısında beklettim. Çileklerin üzerine eşit bir şekilde gezdirdim. Tabii benim sos biraz fazla soğumuş, siz buna dikkat edin. Kısa sürede donuyor. Bu şekilde buzdolabında en az beş saat bir gece bekletirseniz çok lezzetli olur. Instagram sayfamda çilek püreli haliyle yapılmışı da var. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz. Sevilayın Nefis Tarifleri hesabımla beni takibe alırsanız birçok çeşidini görmüş olursunuz. Cheesecake'imizi dinlendikten sonra kalıptan çıkaralım. Kenarlarına aktı diye üzülmüştüm ama açıklı koyulu bir renk oluşmuş. Böyle de güzel olmuş. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayınız. Böylelikle tariflerim size bildirim olarak gelecektir. Sizin için hemen doku testini de yapalım. Bakın gayet güzel olmuş. Eşit bir şekilde pişmiş. Muhteşem bir lezzet. Yiyenlerden ve yapanlardan tam not alan bir tarifim. Denemeyeniniz varsa kesinlikle deneyin derim. Eminim pişman olmazsınız arkadaşlar. İçindeki haşhaş da ayrı bir lezzet verdi, onu da söyleyeyim. İnanın dışarıda yediklerinizden daha lezzetli. Aslında hiç denemeyen bile kolaylıkla yapabilir. Sadece bir iki püf noktasını dikkat edilmeli. Malzeme ölçüsüne, pişirme süresine dikkat edildiği sürece istediğiniz lezzeti elde etmiş olursunuz. Bu tarifimle cheesecake'in birçok çeşidini yapabilirsiniz. Hepsi ayrı tatta nefis oluyor. Yapanlar görüşlerini yorumlarda belirtirse memnun olurum. Başka bir tarifte buluşmak üzere, hoşça kalın.